Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim 3 renkten oluşan güzel bir model hanımlar. Nar çiçeği rengim 145 numara, lila 35 numara, yeşil rengim var 383 numara, iplerim altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Ara yolunu sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8.ye ipimizi sabitleyelim. Yandaki zürafaya batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Buraya pırpırlardan oluşan yeşil yaprağımı hazırlıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine iniyorum. İpimi boşluktan batarak baş alıyorum. Boşluğun aralığından batarak kenara bir tane pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum.
Boşluktan batarak ipimi başa alıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Pardon arkadaşlar, düğümümüzü sıkmayalım. Buradaki pırpırı yapmamışım. Hatalı yeri düğümümüzü çözdüm. Boşluktan batarak kenara pırpır yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Orayı dalgınlığıma geldiği için tekrardan düğümümü çözüp hatalı yerimi düzelttim. Zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Elimizle yukarıya doğru çekelim. Boşluktan batarak ipimi başa alıyorum. Bu ipimi ne kadar da esnetsem katı açılır gibi oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Boşluktan batarak pırpır yapıyorum. Markası aynı, her ip farklı çıkıyor. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İnerken çift düğüm atıyorum. Parmağımla bastırıp iyice sıkıştırıyorum. Buradaki ipimi biraz uzun kesiyorum. Onun da nedenlerini göstereceğim arkadaşlar. Uzun bıraktığım ipimi de gösteriyorum arkadaşlar. İpimizi bu şekil uzatalım. Buradaki tek kat boşluğun içerisinden batarak ipimizi de böyle tutalım. Buraya iki düğüm atarak iyice sıkı bir düğüm atıyorum. Burasını da diğeriyle aynı eşit yapıyorum. Eşit miktarda ayarlıyorum. Düğümü kuvvetlice sıkıyorum. Burası iki kat oluştu. Bu iki katın aralığından batarak küçük bir pırpır yapıyorum. İplerimizi temizleyelim. Buradaki ipimi kökünden alıyorum. Buradaki ipimi de alalım. İki kat olduğu zaman daha dolgun, daha net duruyor. Tek katlı istediğim gibi olmuyor arkadaşlar. Sizler ipi yukarıya da almayabilirsiniz. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Boşluğa batarak sinek kanadı yapıyorum.
Sinek kanadının boyunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben orta büyüklükte yapıyorum. Büyük sevenler sinek kanadını büyük yapar. Daha küçük sevenler daha küçük yapar. Ben orta büyüklükte yapıyorum hanımlar. Boşluğun içerisine batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Üçüncü sinek kanadını yapıyorum. Boşluğun içerisine batıyorum. 3 tane sinek kanadı yaptım. Dördüncü sinek kanadını yapıyorum. Netimizi de ayarlayalım. Arada netimiz bozuluyor arkadaşlar. Ne kadar da dikkat edersem edeyim bir şekilde bozuluyor. Dördüncü sinek kanadını yapıyorum. Beşinci sinek kanadını yapıyorum. Altıncı sinek kanadını yapıyorum. Yedinci sinek kanadını yapıyorum.
8. sinek kanadını yapıyorum. En sonunda birazcık yer kalmadığı için zorlanır gibi oluyor ama zorlansak da yapmalıyız. 8. sinek kanadını da yapıyorum. Diğerleri daha kolay yapıldı. Boşluğu açık olduğu için iyice sıkı bir düğüm attım. Burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimi tamamladım. Döndüm arkadaşlar. Bu şekil bugün iki çiçek yaptım. Fazla zamanım olmadığı için iki tane yaptım. Birini yapıp diğerini de sizlerle birlikte tamamladım. Yeşil rengimin de katı açılıyor. Yaparken de söylemiştim. Bazı ipler bu şekil çıkıyor. Ütüsü çok kolay, gösterişli bir model. Hanımlar, sizlere de tavsiye ederim bu modeli yapmanızı. Çok çok da güzel. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Bir de bu şekil yazmamın üzerinde tutayım. Bir de şuradakini püf noktasını anlatayım. Diğerini yaparken burada koparmıştım ipimi. Buradaki ipimi tekrardan uzunluğunu bu tarafa aldım. Hem de düğüm görüntüsü gözükmüyor. Çok çok da güzel oldu. Bu şekilde ben bu modeli yapıyor olsaydım arkadaşlar, bir zürafa çekimi 200-250 yapışınıza göre, ona göre de modelime bir fiyat vermek istiyorum. Bu şekil bir modeli 650-700 TL'lerde başlamak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.